Şimdi hep üstünde durduğum bir şey var. Güçlü kasların önemi. Bu bizim eklemlerimizi koruyan şeyler, eklemlerimizin çevresindeki kas grupları. Bir hastam geldi, diziyle ilgili henüz ameliyatlık olmayan bir takım sorunları var. Hafif ya da orta derecede kireçlenmeleri var. Bir takım tedaviler uyguluyoruz, enjeksiyonlar yapıyoruz. Ama bunun yanında mutlaka kuvvetlendirme işin olmazsa olmazı bizim için. Bu sağlıklı yaşlanmak için de önemli. Sakatlıklarımız varsa bunların ameliyatlık seviyeye gelmeden iyileştirebilmemiz ya da ağrılarımızı azaltmamız için de çok önemli. Dolayısıyla şimdi dizlerle ilgili bir takım egzersizler üzerinde çalışacağız. Bu tarz egzersizleri ameliyat sonrası süreçlerde, ameliyat öncesi süreçlerde de kullanabiliyoruz. Bunları genel, çok spesifik olmayan kuvvetlendirme egzersizler olarak herhalde düşünebiliriz.
Düşünebiliriz. Daha da ileriden tutmaya çalışarak kendinizi öne doğru verin.
Hmm.
Aynen öyle. Süper. Arka bacaktaki o yanmayı net bir şekilde hissettik. Tekrar ayaklarımızı uzattık. Bunu yatışta da yapabilirsiniz, oturuşta da yapabilirsiniz. Sağ bacağımı kıvırıyorum, çengel pozisyonda basıyorum. Ayak bileğimi kendime doğru çektim. Diğerinin hizasına kadar kaldırmaya çalışıyorum. Elleriniz yanda, sedyeden kuvvet alabilir. Tekrarlı bir şekilde koy ve kaldır.
Temel hedef bir oklava gibi dümdüz hepsini aynı anda kaldırmak.
Dizi Aynen.
Bu çok önemli.
Bütün egzersizler saniyeli olanlar, beklemeli olanlar, yirmi saniye on tekrar, günde iki set öneriyorum hastalarıma.